Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Christmas bitti. Şimdi e, arkadaşlar e, yeni armorlar geldi ve e, P K'nın Instagram'ında beş yüz yüz bin e, takipçisi olduğu için gördüğünüz üzere bu üstler geldi. Hepsi de çok tatlılar arkadaşlar. E, şimdi bugün e, sürpriz kutu varmış. O sürpriz kutuyu bulmaya çalışacağız. Önce Pet Shop'a gidelim. O, bu balonları çok özledim arkadaşlar. Kedi olana kadar almak istiyorum. Ee, kedi çıkacak. Heh, kedi. Şimdi arkadaşlar Pet Shop'a girelim. Oo, buralarda var mı? Bunun üst <laughs> altına mı baksak? Arkasında var mı bunun? Oo, yok. Belki de diğerlerinin de arkasında yoktur. Hemen bakalım. Oo, hadi diğer yere bakalım. Ee, nerede bakalım? Oo, arkasları görünüyor bunun. Tamam, bu, burada yok. Buraya bakalım. Aa, bunun üstünde de yok. Bunların üstünde de yok. <laughs> Şimdi belli ki Pet Shop'ta yok arkadaşlar. Şimdi okula gidelim. Belki de okuldadır. Eskiden hani çekmecelerde fotolar vardı arkadaşlar. Belki de e, oradadır arkadaşlar. Sonra Giant Robot'a bakacağız. Arkadaşlar formalar ve bunların içine bakmak istiyorum arkadaşlar. E, bunda yok, bunda yok, bunda yok, bunda yok, bunda yok, bunda yok. Tamam, bu satır bitti. Bunlara bakalım. Bunda yok, bunda yok, bunda yok, <laughs> bunda yok. Ee, galiba bunlarda yok. Arkadaşlar şimdi e, müdür odasına bakalım. Burada da yok. Okul bölümünde belki de yok. Bilmiyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz. Tamam, burada da yok arkadaşlar. Belki de yemekhanededir arkadaşlar. Bilmiyorum ben işte. Şimdi muhtemelen burada yok. Bakalım. Oo. <laughs> Tamam. Burada yok arkadaşlar. Şimdi Giant Robot'a gidelim. Oh, bu sırada yeni armorlarımız geldi. Bu çok tatlı. Arkasından yarası geliyor. Yerinin ise yıldızlar geliyor arkadaşlar. Hepsi de çok ponçik. Yani gördüğünüz üzere bunların karışımı arkadaşlar. Yani sizde bu şey yoksa size onu veriyor. Mesela sizde boynuz yoksa size onu veriyor ve yan, yanında o armor veriyor. Yani maskeyi, eldiveni falan veriyor arkadaşlar. Çünkü sende yoksa veriyor. Tamam. Şimdi Giant Robot'a bakmaya gidelim arkadaşlar.
Giant Robot biraz karmaşık. Ee, oyunların arkalarına bakalım. Arkadaşlar. Şimdi ben Giant Robot'a giriyorum. Oğlum çok iyi. Bunun arkasında var mı? Yok. Bunların araya bakın. Crazy'nin arkasında mı var? Yok. Ee, şimdi bunun arkasına bakalım. Sonra Ticket Store'a bakacağım. Tamam. Ticket Store'da robotun arkasına bakalım. Çok klasik. Ne? Arkadaşlar kutumuz burada. Acaba kaç lira alacağız? bin lira sonunda. beş kristal. otuz ticket. Ne? Bu ne arkadaşlar, ben bilmiyordum bunu vereceğini. Oo, arkadaşımız surprise box diyor. <laughs> Hadi fotoğraf çekinelim arkadaşlar. Uuu. Arkadaşlar fotoğraf çekinmek istiyorum. Önce e, şapkamızı takalım. Çünkü çok ponçik. iki bin yirmi yazıyor. Hemen fotoğraf çekinelim arkadaşlar. Oh, paramızı alalım. Hemen çekiliyoruz. <laughs> Arkadaşlar bakın ponçik. Hemen e, <laughs> arkadaşımız el sallıyor. Hemen çekinelim. <laughs> Çok ponçik hislerimiz var arkadaşlar. Ponçik.